Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Sonic Speed Simulator'da yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Tabii ben bu güncellemeyi ilk gün atamadım, biliyorsunuz. <laughs> Atamadım çünkü saat gecenin 4'ünde gelmişti ve ben gecenin 4'ünde video çekemezdim. Evet, gecenin 4'üne kadar uyumadım. Şimdi oyuna giriyorsunuz. Start'a bastığınızda sizi bir kısa bir animasyon karşılıyor. Onu bitirdikten sonrasını göstereceğim. Şimdi ben bayağı bir kastım. Buna hayır diyorum çünkü karakterlerim falan getiriyor. Benim için çok değerli onlar. 50 tane karakterim varmış, onu öğrendim. Şimdi burada Rebirth sistemi değişti. Artık Rebirth'lerden skill puanları gelecek. Ve bu puanlar ile de 3 tane skill'imiz var. Bu skill'leri yükseltebiliyoruz. Şu an bende iki kere yükseltilmiş hali bunlar. 62, 65 ve 68 adet istiyor. Yani her biri için bunlar. Burası böyle. Petlerimi fullledim. Petlerimi fullledim. Full petlerim bunlar. Bu arada sizde takılı olan petlerin gücü gitmiyor. Söyleyeyim. Mesela bu petimin gücü gitmedi. Yani gitti ama gitmedi. Şöyle. Bu petlerin güçleri kalıyor. Ama sizin başka petlerinize gidiyor bu güçler. Yani Equip Best dediğinizde en iyi petleri takacak ve o petlerin gücü, yani mesela bunun 10 gücü varsa bu 10 güç gitti buraya geldi. Onun gibi. Öyle yapmışlar. Ben saçma bırakabilirdiniz yani. Şimdi oyuna girdiniz, birazcık kasıldınız falan. Buraya geliyorsunuz. Buradan Sonic görevlerini alıyorsunuz. Tabii ben görevleri bitirdiğim için şey yapamayacağım. Yani tüm görevleri bitirdim ben. İşte ilk görevde böyle bir şeyler falan yap diyor. Yani ama şöyle bir şey var. Zorlanacağınız yer Emerald Hill, yani son ada olur. Orada bu arada hemen söyleyeyim. 3 tane anahtar görevlerden, 3 tane anahtar da Time Trial'lardan geliyor. Ve Time Trial'lar coin'li, yani bayağı bir coin götürüyor. Benim 50.000 coin'im vardı. Bayağı harcadım yani. Bir de petlere güç falan bastım o yüzden. Artık Evolve sistemi var ama yok yani. Var ama değişik bir sistem. O yüzden pek şey değil. Eski Evolve yapanlar şu an çok şanslı var ya. Of. <laughs> Değil.
Şimdi hemen size şu Red Star'ların olayı aslında hiçbir şey değil. Yani bir pet'i evolve yapmakta mı bilmiyorum da pet'i güçlendirmekte yarıyor. Onu biliyorum, başka bir şey de bilmiyorum. Yani pet'i güçlendirmeye yarıyor. Başka ne işe yaradığını oyun şu an bu güncelleme yeni olduğu için oyun daha getirmedi, hani yarım yarım getiriyordur. O yüzden bunun şeyi gelmemiştir. Bu arada haritaları değişti. Tamamıyla değişti. Şu küçücüktü, büsbüyük oldu. Harita 5 kat genişledi ve daha çeşitli oldu. Burada da Big Cat, yani büyük kedimizi balık tutarken görebiliriz. Çünkü kediler balık sever ve bu da balık tutuyor. Şimdi adaları açınca diğer adaları açmak için de görevler alıyorsunuz. Burada Tails'tan alıyorsunuz. Burada da Knuckles'tan alıyorsunuz. İlk başta Sonic'ten alıyorsunuz görevleri. Burada Sonic heykeli koymuşlar. O gizli haritadaki heykel var ya, orayı buraya taşım. Oradaki heykeli buraya getirmişler. Şimdi şöyle bir şey var. Emerald ile geçtiğinizde 5 tane anahtarım var diye üzülmeyin. Çünkü daha gelmedi. 6. anahtar yok şu an. Çünkü ada yok. Boss Battle için Emerald Hill'e gelip 8000 coin ile açmanız gerek. Yani normal açamıyorsunuz. Emerald Hill'e girip gidip açıp orayı bunu açabiliyorsunuz. Hemen boss fight'e girelim. Boss fight'ta birkaç tane böyle jeneratör var arkadaşlar. İşte bu jeneratörleri vuracağız. Ve o jeneratörlerin üçü de patladığında Robotnik'e saldırma şansımız olacak. Ve bu damage şeyi ise bayağı şey. Mesela bunda 4000 damage var. Bunda 1500 damage var. Bir de benim bunları 1,5 kat daha fazla damage yapmam var. 30 saniye sonra bu başlar arkadaşlar. Ve şey yaparız. Robotnik'te savaş güzel oluyor arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar böyle bekleyeceğiz. <laughs> Öyle. 3, 2, 1. Hadi. Eksi bir. Ne oldu? Heh, tamam. Şimdi bakın. Bug'ı göstereceğim. Space tuşuna abanırsanız kazanıyorsunuz. Bak izle şimdi. Böyle patlatabilirsiniz. Sonuçta oyunun kurallarına haykırıysan bize bir space tuşu vermişsin, onu kullanalım diye, değil mi? Hemen şuraya gidiyorsun.
Ses için çok özür dilerim ama bunu yapmam gerekiyordu. Bu şeylere dikkat edin. Bu buz yapıyor sizi. 3 saniyeliğini donduruyor. 3 saniye bile önemli. 1,5 saniyede bitirirseniz S rankına erişebiliyorsunuz ve S rankı en zor rank. Yani 1,5 neyse. 1 dakika 30 saniyede şey yaparsanız, bitirirseniz bu boss fight'ı kazanıyorsunuz. Yani kazanıyorsunuz derken rank kazanıyorsunuz. Üstün bir rank. Bu boss fight bitsin, size yeni gelen badge'i nasıl alacağınızı göstereceğim. Heh, saldırabiliyorum. Hemen şuradan saldırayım arkadaşlar. Hoppa. Hop hop hop. Patlattım. Nerede? Heh, burada. Böyle işte patlatıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar patladıktan sonra Robotnik'e saldırıyorsunuz. Belli bir süre sonra Robotnik'in yeri barı doluyor. Kalkanı oluyor ve bu kalkan düşüyor falan öyle. Şimdi ben çok hızlı indirdiğim için bitecek az sonra. Hop hop hop. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum da. Bir de burada hız da önemli. Ben 200 level olana kadar canım çıktı. Şu Knuckles'ın 200 level görevini kolay yapamıyorsunuz ya. Çok zor. 200 level diye oluyor. 2 saat canım çıktı benim 200 olmak için ve bitirdik. Evet, hangi rankı kazandık? Zaten 9000 canı olduğu için 9000 vurduk. Bunlar aynı. B rankını kazandık. Ve bir saniye daha erken olsaydı A rankını kazanabilirdik. İlerle dedim. <sighs> Burada şey yapıyor. Bu arada egzotik yeni gelen pet. Şaşırmayın yani. Dönmüyor. Bunda bir bug var bence. Çünkü daha sonra kullanacağım. Çünkü sizi bekletmeyeceğim. Ha, bu arada oyuna hemen şöyle şeyinden girelim. Bu yerden. Oyunda bir şey var. Böyle bir adı neydi? Badge geldi. Kod kırıcı. Code Breaker adında bir badge geldi. Başarım geldi ve bu badge'i almak çok basit. Yani ben de bir videodan gördüm. Görmeseydim hayatta yapamazdım zaten. <laughs> Şimdi shop'a geliyoruz. Redeem Codes'a tıklıyoruz ve P, küçük harfleydi hepsi galiba. PRJ_Sonic_ Şok diye okuyacağım. Siz buradan, ben bekliyorum birazcık. Siz de buradan yazabilirsiniz. Bende daha önce alındığı söyleniyor. Kod geliyor, bir de 100 mine Red Star geliyor size. Yani bence güzel bir kod. Hem Red Star kazandırıyor hem de badge kazandırıyor yani. Başarım kazandırıyor. Şu oyunda olmayan tek başarımın RB Battles'ın bit başarım da öyle bir başarım yok yani. Bakın kimse alamamış zaten. O yüzden alamam gayet normal. Şimdi arkadaşlar diğer adalara bakalım. Hani değişti ya adalar. Hemen şuradan girelim. Adalar yavaş yüklenir. Sizde de büyük ihtimalle yavaş yükleniyordur. Çünkü adalar çok büyüdü ve büyük olduğu için yüklemekte zorluk çekiyor ve uçak kullandığınız zaman bayağı kasıyor, FPS'ini düşüyor. Bayağı bir kasma yaşıyorsunuz. Ama üste çıktığınızda bu kasmalar düşüyor. Yani kasmıyor belli bir yerden sonra ama o zaman da göremiyorsunuz haritayı. O yüzden uçmayacaksınız. <laughs> Uçmayacaksınız. Burada işte Tails'ın verdiği görevler var. Tails'ın görevlerini buradan alıyoruz. Ben şurayı merak ediyorum. Açın burayı ya. Piramit birazcık hani birazcık ufacık büyük olmuş olabilir bakın. Çok küçük bir piramit. <laughs> Şaka şaka. Bak bu açık, bu kapalı. Açın. Açın kapıyı. Açın kapıyı, gireceğim. Gireceğim içeride. İçeride Sonic Shadow'u yakalayacağım ben. Açın kapıyı. Açın. Açın, küstüm küstüm, açın. <laughs> Şimdi arkadaşlar Emerald Hill'e gidelim hemen. Bir 3 yıl sonra bunu bir de bekleyeceğiz. Orası da değişti. Bence daha güzel oldu. En güzel olan Emerald Hill. Çünkü Emerald Hill çok karmaşık. Üste çıkmak istediğinizde 2 saat debelleşebileceğiniz bir harita. O yüzden bence güzel oldu. İyi geldi. Burada da fuse makinesi var. Yani dediğim Evol petlerini buradan yapıyoruz. Bunları koyamayız çünkü bunlar Evol. Petleri dur. Petleri koyacağım. Diyor ki bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Rings, mings, call, mold bir şeyler diyor ama ben anlamıyorum şu an. Bu arada burada böyle kutular var. Egzotik kutusu yani her şeyin şeyleri ayrılmış. Yani burada epikler burada epik çıkma şansı var. Burada legendary, burada da egzotik çıkma şansı var ve egzotik petler güçlü petler, evet. Bir tane egzotik çıksa bana giderim, yani güzel olur. Güzel olur yani. <laughs> Bu bende vardı la. Bu bende vardı silmediysem. Silmişim. Yo. <laughs> Varmış bende. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok uzun uğraşlar sonucunda Exotic Pet, Exotic Trail'ı çıkartmayı başardım. <laughs> Deyip şey yapıyormuş değil mi? Tüm görevleri bitirdiğim için şu an böyle. Oyunun Discord sunucusuna girip bir sordum dedim. Emerald Hill'de 4 tane mi Time Trial var dedim. Tabii ki de bana modlar cevap verdi ve dedi ki 3 tane var. Ama dedim bende 5 tane anahtar var. Onlar da bana cevap olarak dedi ki daha şey yapmadık. Daha bir görev daha getireceğiz ama getirmedik. <laughs> Üşenmişler. Ama ondan değil, haritaları getirecekler ya, o yüzden. O yüzden de böyle kaldı. New York City anahtarları bunlar. Ve New York City neresi? Sonic Prime'ı izlediğimiz yerin tag oyununun alanı. <laughs> Evet, çok uzun ama orası yani. <laughs> Boss fight'lar kolay geliyor. En azından bana kolay geliyor. Fullleyince petler. <laughs> Pet'i fullersen tabii kolay gelir. Bir levellik petlerle bak, yap bakayım nasıl şey oluyor. Hala bende hologram Sonic var. <laughs> Hala bende hologram Sonic var. Yarışlar mı gitti? Ama bana ne, ben o kadar yarış statı kasıyordum dermişim. Hiç oynamıyordum. Şurada 5 milyon yazıyordu. Şurada 1000 yazıyordu. Şimdi bak. Şimdi sürünüyor ama. Şimdi 200, 202 var. Uçamıyorum doğru düzgün de. Üf ya, bana ne? Eski oyunu geri getirin, bana ne? Haritalar kalsın ama oyun eskiye gelsin. Bana ne? Değil mi arkadaşlar? Geri şeye dönelim, Green Hill'e. Birinci alanımız olan. Hop. Ya bir görüyorsunuz işte en pro benim. <laughs> Canım çıktı. Şunu gecenin 4'ünde yaptım. 4'ünde. Gecenin 4'ünde uyku tutmadı beni. Ben de gittim bunu yaptım. Ne yapayım, uyku tutmadı. Şu petlerin güçleri doğru düzgün değil yani. Almayın bence. Çıkartmaya da uğraşmayın. Ha, bir şey olur mesela. Adı neydi? Koleksiyon sistemi olur, o zaman ben çıkartırım, uğraşırım onun için. Ama şu anlık uğraşmam.
Aga be, <laughs> insanlar şey yapmış. Vermiş petlerini de. Hani gerekli olacaksa ben de vermem. <laughs> Bana ne? Bu arada bunlar böyle oldu. Yani böyle bir şeyler yapıştırdılar. Bir şeyler oldu onlara. Oyun hatası. Bak mesela bunun da ağzı. Böyle bildiğin peçete yapıştırıp koymuş. Kağıt yapıştırıp koymuşlar bunların ağızlarına. Şu ikisini alabilirdim, alamadım. Şu an bu ikisini alsaydım ne olurdu biliyor musunuz? 52 karakterim olurdu. Ve hala 3 karakterim eksik olmaya devam ederdi. Ama sağ olsun üşengeçliğim ve ben birleşip gerçekten Reindeer Knuckles üşengeçlikten. Valla vardı o kadar şeyim ama almadım. Video alacağım alacağım dedim. Almadım ve güncelleme gitti. Prime'de ise 75 bine kadar geldim. Kasıyordum ve tam kasacağım sırada oyun güncelleme getirdi. O da gitti. Yani bence onda bir üşengeçlik şeyi yok. Çok zor kasılıyordu zaten. Neyse arkadaşlar, videomuz o kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.